Edirne'de hurda malzemelerin depolandığı alanda çıkan yangın söndürüldü. Yeni İmaret Mahallesi'nde hurda malzemelerinin depolandığı alanda henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangın nedeniyle hurda malzemeler kullanılamaz hale geldi.
Çek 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 çek.
Ekipler hurdalıktaki tüpleri patlama riskine karşı alandan çıkardı. Yangın nedeniyle gökyüzü siyah dumanla kaplandı. Hurdacılıkla geçimini sağlayan vatandaşlar da itfaiye ekiplerine çalışmalarında yardım etti.
Baba gel biraz. Gel abi. Çek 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 çek.